Artık o Mustafa Kemal olmuştu. Meraklı, araştırmacı kişiliği, sabırlı ve disiplinli oluşu, sanatseverliği,
Edirne Belediyesi 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü nedeniyle özel bir etkinlik düzenledi. Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde gerçekleştirilen etkinlikte Edirneli çocuklar Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü andı. Etkinlik, Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde görevli eğitmenlerin Atatürk'ün hayatı hakkında çocuklara bilgiler vermesiyle başladı.
hep doğruyu yapmak için çaba harcadı. Atatürk'ün azimli duruşu bize zor zamanlarda bile pes etmeyip çok çalışmamız gerektiğini hatırlatmalı.
Gözlerini kapatmış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Alsam elden gidiyor, çaresine baksana.
Çocuklar daha sonra Atatürk büstü ve magnet tasarımı yaptı. Çocuklar Atatürk'e olan sevgilerini el emeği ürünlerle ortaya koydu.
Hiçbir şey olmaz, yıkayınca hemen çıkıyor, tamam mı?
Böyle dikip de boyarsan arkasında boyayıp.
Tüm yüzüne.
Ben bu Atatürk'ü altın boyadım.
Şimdi de bak burası olduğuna göre buraları da yapabilirsin.
Gümüş var burada. Arkadaşından sonra sen de gümüşü alırsın, tamam mı?
Ya zaten
Ablacığım son
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalin yegane temeli budur. Bu temel